Selamlar, sevgiler. Paris'te ücretsiz gezilebilecek yerler listesinden ve gezilmesi gereken yerler listesinden eee, en başta gelenlerinden biri tabii ki şu anda bulunduğumuz yer, yani Père Lachaise. Père Lachaise'e nasıl geliyorsunuz? Gelmek için şu arkamda gördüğünüz, şu gördüğünüz metro duraklı. Yani iki ya da üç nolu hattı kullanabilirsiniz. iki nolu, üç nolu hattı kullandığınız zaman direkt gördüğünüz gibi işte Père Lachaise'e geliyorsunuz. Père Lachaise'in girişi de burada. Ee, tabii ki bazı işte yüz on üç nolu, işte yok altmış dokuz nolu otobüs falan, bunları da kullanarak yapabilirsiniz ama en iyisi metrodur yine. Metrodan şaşmayın derim. Ee, dediğim gibi Père Lachaise niye önemli? Père Lachaise aslında bir mezarlık. Dur hazır şu yeşili yakalayalım dedim. Şurayı hafif bir koşuşturayım çünkü yeşilden kırmızıya döndü. Evet, Père Lachaise'e doğru giriyoruz. Şimdi Père Lachaise'in girişi şöyle. Şurası Père Lachaise'in girişi. Hemen şöyle biraz geniş de alayım. Şöyle alayım. Gördüğünüz gibi kocaman bir mezarlık. Girişi de şurada. Tabii birden çok girişi var. Tek bir girişi yok. Birden çok girişi var ama özellikle buradan giriyorum. Neden? Çünkü bizim için de önemli olan iki şahsiyet de burada var. Çünkü hatta bir tanesi buradan çok yakın. Bu girişten girdiğiniz zaman aşırı yakın. Ve kim o? Şimdi göreceksiniz. Bu arada tabii diğer bilgileri de vereyim ama orada şimdi biri var. O yüzden ben önce size hemen en yakın olanı göstereyim. Ki kimseyi rahatsız etmeyelim. Girer girmez hemen bakın. Azıcık yürüdüğünüzde karşınıza hemen çıkıyor. Kim o? İşte buyurun. Yılmaz Güney. Yılmaz Güney'in mezarı işte şu arkamda görmüş olduğunuz camlı yapı. Ee, ve tahmin edebileceğiniz gibi en fazla ziyaret edilen e, mezarlardan da bir tanesi Yılmaz Güney'in mezarı. Çünkü e, şöyle söyleyeyim, çok sık geliyorum buraya. Nasıl bir psikopatım bilmiyorum, öğle yemeklerini bu yemek için buraya geliyorum. E, bu mezarlık bana huzur veriyor. E, Açıkçası evet, yani ikinci ya da üçüncü diyebilirim. Ya ikinci ya üçüncü en çok ziyaret edilen, eee, diyebilirim. Önü hiç çiçeksiz kalmaz. Her zaman çiçekleri vardır. Tabii Jim Morrison bir numara. The Doors grubunun solisti Jim Morrison. Onun mezarı bir numara. En çok ziyaret edilen kesinlikle o. Ee, önünde ziyaretçisiz hiç olmaz. Ee, ikinci belki Yılmaz Güney diyebilirim ya da Oscar Wilde'la paylaşıyor diyebilirim. Oscar Wilde da iki, Yılmaz Güney ikinci ya da üçüncü diyebiliriz. Ahmet Kaya da burada. Şimdi hazır orada eğer kimse yoksa size şeyleri de kimlerin var olduğunu da gösterelim. Şimdi tabii burada Edith Piaf'tan tut da e, Auguste Comte'lara kadar, Honoré de Balzac, hepsi, hepsi burada, tamamı burada. Bir dakika, şu adamlar gitsin, ondan sonra çekmeye devam edeyim. Ya daha önce kaç kere geldim buraya, kaç kere geldim. Yani şu dünyanın baş belası, komplo teoricilerinin ee, nasıl diyeyim artık duayeni. Aa, hep anlattıkları o işte o büyük aileler var ya, hani hatta o ailelerin en büyüğü Rothschild'lar. Ya adamın mezarını bulamıyorum hiçbir şekilde. Burada bir sürü hastanesi bilmem nesi var falan. Ha, mezarı burada. Adası, paftası belli, bulamıyorum, bulamıyorum, bulamıyorum. Bir türlü bulamıyorum. Hadi benim yön duygusu geri zekalı ötesi ama yani niye bulamıyorum? Bir türlü bulamıyordum. En sonunda size nasipmiş. Bu sefer vazgeçmedim ve buldum. Ve size de göstereceğim. Hatta işte bu şeyin, e, tuvaletin olduğu yerin ve işte Tourism Information olduğu yerin, hatta şöyle de göstereyim size. Hatta kamera değiştireyim bir dakika. Şimdi şurada adamın yeri tam da şurası. Şurada. yedi nolu ada, yirmi beş nolu pafta. Ya adamı baktığın zaman, pardon. Yeri burada. Başka bu arada kimler var onları da gösterelim size. Aklınıza gelecek işte Honoré de Balzac'lar. Ondan sonra benim bildiklerim. Tabii benim bunların aralarında benim bilmediğim, benim cehaletime başlayın. Daha bir sürü adam vardır hani, e, şey diyor mesela Alan diyor ama Alan hangi Alan o bilmiyorum, filozof olan. E, bunun dışında çok iyi bildiklerimiz hepimizin e, Auguste Comte tabii ki burada. Frédéric Chopin burada. Maria Callas burada. Ondan sonra <laughs> bu arada cehaletime bak, ben Bonne Maman'ı şey restoran zinciri zannediyordum. <laughs> Böyle bir kişilik varmış meğerse. Eugene Delacroix yine burada. Ee, bunun dışında bizim Ahmet Kaya ile Yılmaz Güney burada tabii ki. O, şurada Oscar Wilde burada. Bunun dışında tabii ki e, en önemli demiştik demin de Jim Morrison tabii ki yine burada. Molière burada. Ondan sonra Daha da var. Edith, Edith Piaf var. Edith Piaf göremedim şimdi nerede olduğunu. Ha, burada işte. Edith Piaf burada. Buradan ada paftalarına bakıp bulabiliyorsunuz. Şimdi gelelim biz şuradan biz hani o şeye gidelim. Dünyanın <laughs> dedik yani e, başının belası o büyük aileler dünyayı bunlar yönetiyor hikayeleri var ya işte. İşte bu adamın ben mezarını hepsini buldum. Bu adamınkini bir türlü bulamıyorum. Olmuyor yani. Bulamıyorum. Neden bulamıyorum? Bak şu kadın da oradan hiçbir şekilde gitmiyor. Ne iştir anlamadım. Fotoğrafını çekiyor bilmem ne yapıyor. Çaktırmadan <laughs> koruyorlar mı anasını satayım. Çok böyle benim gibi meraklılarımı çekiyorlar. Ne yapıyorlar bilmiyorum. Ama en sonunda buldum. Çünkü üstünde hiçbir şekilde yazmıyor. Normalde görüyorsunuz. Hepsinin üstünde kimin olduğu yazar. İşte ama buradaki en sonunda şu R harfinden anladım. Yani en sonunda şuradan meseleyi kavradım. Tabii yine hiçbir şey belli olmuyor, görünmüyor. Şöyle bir gösterelim. Ama içine girince şuradan gördüğünüz gibi içine bakınca işte içindeki yazıdan bakayım görünebiliyor mu? Allah benim. Nasıl yapmışlar bunu? İçerisini çekemiyorum gibi. Yazıyı çekebiliyor muyuz? Yani içerideki yazıda yazıyor. James Allen de Rothschild diye bin dokuz yüz on bin dokuz yüz seksen iki. Yani elemanlardan birini de en sonunda bulduk. Yani. Hadi bakalım hayırlısı. Şimdi diğerlerini de gösteririm. Evet tabii Père Lachaise deyince akla bir sürü ünlü geliyor. Bir sürü ünlünün yattığı bu mezarlık. Gerçekten de huzur verici. Ben de nasıl bir psikopatsam daha önce de söylemiştim. <laughs> Öğle yemeklerimi yemeye buraya geliyorum. Şimdi burada bir sürü şair, bir sürü filozof, bir sürü ıı, yazar, ıı, şarkıcı, ressam, herkes burada yatıyor. Ama tabii buradaki bir top ziyaretçi noktasında hani top olan bir adam var. Herkesin geldiği adam. Kim o? Tabii ki Jim Morrison. Nerede? Hemen şurada. Pardon şurada. <laughs> Benim yön duygum efsane. Hemen şurada. Şimdi oraya gideceğiz. Onu göstereceğim. Evet. Parmakla gösteremediğim yere gidiyoruz. Jim Morrison'ın yani The Doors grubunun efsanevi solistine. Tabii ki önünde ziyaretçi olmadığını hiç görmedim. Evet yine var. Hiç ziyaretçisiz görmedim bugüne kadar. Gerçi Yılmaz Güney'i de görmemiştim. Bugün Yılmaz Güney'i gördüm ama sonra bir daha gittiğimde yoktu. Evet gördüğünüz gibi yine pek çok ziyaretçisi var. İşte James Douglas Morrison. Evet.
Yani burada bir numara diyeceğim mezar. Burası en çok ziyaret edilen mezar. Burası hiçbir zaman önünde ziyaretçisi eksik olmuyor. Sonra Oscar Wilde ya da Yılmaz Güney diyebiliriz. Ama dediğim gibi Jim Morrison tabii ki banko bir numara favori. <laughs> Evet, Jim Morrison'ı da bitirdik. Şimdi size Ahmet Kaya'yı da göstereyim. Daha Oscar Wilde'lar var, Honoré de Balzac var, Molière var, Maria Callas var, Edith Piaf var, Varoğlu var, Auguste Comte var, Varoğlu var ama e, maalesef onların hepsini göstermeye şu anda vaktim yok. Onu da siz geldiğiniz zaman kendiniz gezersiniz. Bunun dışında e, dediğim gibi o ilk demin gösterdiğim açıklama yaptığım yerden bakıp oradan haritasını da alabilirsiniz. Hemen ilk girişte harita da veriyorlar bazen. Oradan e, hemen kimi nerede bulacağınızı, hangi ada, hangi paftadan kolayca bulabiliyorsunuz. Haydi görüşmek üzere şimdilik. Bu arada gezerken bak kimi buldum. Darty ailesini. Hani şu elektronik eşya bilmem ne çarçurt var ya, büyük ihtimalle onlardır bunlar. Oğlum bak sana söylüyorum Bernard. Sana hakkımı helal etmiyorum oğlum. Helal değil. Helal değil. Almıştım ben sizden bir çamaşır makinesi. Carrefour'un üstüne Darty bilmem ne yedi yıllık şey aldık. Garanti uzatma. Sonra Darty'yi kapattınız gittiniz anasını satayım. Yok öyle. Sonra da makine bozuldu. Yok oğlum sana helallik. Yok. Yok öyle bir şey. Hadi canım. Öte. İçeride bir de krematoryum da var. Büyük ihtimalle şey evde yapabiliyorsunuz. Kendinizi yaktırmak, maktırmak istiyorsanız odunumuz var. Abiye bak. Karizma. Kimmiş abi tanımıyorum. Baron Taylor. Abim karizmatikmiş ama. Yalnız huzur verici değil mi ya? Hani gelip de burada öğle yemeklerimi yediğim kadar yok mu? Şuraya bak. Çıt yok. Yeşillik, keyifli. Zaten buraya geldiğiniz zaman hem beleş hem bir turistik attraction hem bir turistik aktivite yapıyorsunuz. Hem bir de üstüne e, gerçekten huzur bulabileceğiniz hem de sağlıklı bir yürüyüş yapabileceğiniz bir yer. Hele şöyle güzel bir havada bulursanız efsane, tadına doyulmaz. Evet, Ahmet Kaya'ya doğru ben yine yol alıyorum. Onu da göstereceğim. Başka yakınlarında Oscar Wilde yok, yakın değil.
Balzac yakın ama oraya kadar gideceğim. Onu da siz bulun yahu. Her şeyi de devletten bekliyorsunuz anasını satayım. Vallahi söz verdim, tuttum. Tuttum derken şimdi tutuyorum. Tutmadım daha, tutacağım. Şurada krematoryum yazısından yukarı doğru çıktığınızda zaten Yılmaz Güney ile araları çok da fazla değil. Hani ilk yaptığım girişten sağa doğru gittiniz hemen o yirmi metre otuz metre. Oğlum ne ses yaptın ya. Allah cezanı verecek senin. Azıcık yavaş git. Evet. Hemen şurada ileri gittiğiniz zaman hemen karşınıza çıkacak adam. Finali de yapacağımızı söylemiştik. Evet. Gördüğünüz gibi Ahmet Kaya zaten buraya gelecek adamlar da hemen gelirler çok yakın zamanda. Genelde Türkler oluyor. Ahmet Kaya'nın da son istirahatgahı burası. Evet. Olayı burada finalleyelim. Bu arada son bilgi, kapatmadan unuttuk tabii ki. Gördüğünüz gibi ziyaret edeceğiniz zaman unutmayın. Kapılar on ile beş arasında açık. Sonra ayazda kalırsınız bu arada gelmezseniz. Ondan sonra yok Müjdat abim bana demediydi, yok ben öyle anlamadıydım, yok efendim şöyleydi böyleydi demeyin. Neyse o. Evet, benim de öğle tatilim bitmek üzere. Ben de çalıştığım üniversiteye gitmek durumundayım. Şimdi sizlere hoşça kalın diyorum. Dediğim gibi şey çok yakın, daha evvel de göstermiştim. İlk başlangıcında hemen burası işte, hani hemen iki ve üç nolu hatta biniyorsunuz. Père Lachaise zaten. Şeyin ismi de Père Lachaise. E, durağın ismi de Père Lachaise. Yani Père Lachaise durağında iniyorsunuz. Oo, ne yaptım? Yola atladım kırmızıda. İşte danalık, Türk olduğumuzu illaki belli edeceğiz anasını satayım. Hadi bakalım, hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Başka bir şeyde de yine ekleriz buna. Ee, ücretsiz gezilecek yerler diye toplam bir video yaparım. Hepsini birlikte atarım belki. Çok mu uzun olur onu da bilmiyorum gerçi. Bakayım bir durumuna göre. Hadi hoşça kalın.